Saygıdeğer efendiler. İkinci İnönü Zaferi'nden sonra Londra'ya gitmiş olan delegeler heyetimiz geri döndü. Konferansın olumlu bir sonuca varmamış olduğunu biliyorsunuz. Fakat Delegeler Heyeti Başkanı ve Dışişleri Bakanı Bekir Sami Bey, kendiliğinden İngiltere, Fransa ve İtalya diplomatlarıyla temas ve görüşmelerde bulunarak her biriyle ayrı ayrı bir takım sözleşmeler imzalamış bulunuyordu. Bekir Sami Bey'in İngiltere ile imzaladığı bir sözleşme gereğince elimizde bulunan bütün İngiliz esirlerini geri verecektik. Buna karşılık İngilizler de bize kendi ellerinde bulunan esirlerimizi iade edeceklerdi. Yalnız Türk esirleri arasında Ermenilere ve İngiliz esirlerine zulüm veya kötülük yapmış olduğu iddia edilenler serbest bırakılmayacaktı. Hükümetimiz elbette böyle bir sözleşmeyi kabul edip onaylayamazdı. Çünkü böyle bir sözleşmeyi onaylamak demek, Türk uyruklu olanların Türkiye içindeki hareketleri üzerinde yabancı bir hükümetin bir çeşit yargı hakkını onaylamak olurdu. Bu sözleşmeyi kabul etmemekle birlikte İngilizler bazı Türk esirlerini serbest bıraktıklarından biz de karşılık olarak elimizde bulunan İngiliz esirlerinden bir kısmını serbest bıraktık. Daha sonra 23 Ekim 1921 tarihinde Kızılay 2. Başkanı Hamit Bey ile İstanbul'daki İngiliz komiseri arasında yapılan anlaşma üzerine Malta'da bulunan bütün Türk tutuklularıyla elimizde bulunan bütün İngiliz tutuklularının karşılıklı olarak serbest bırakılması kararlaştırılmış ve bu karar uygulanmıştır. Efendiler, Bekir Sami Bey resmi görüşmeler ve konuşmalar dışında sırf şahsi olarak da Lloyd George'la bir görüşme yapmış. Aralarında söylenen sözler steno ile yazılmış. Bu zabıt imza da edilmiş. Fakat ben Bekir Sami Bey'in elinde bulunan nüsha hakkında bana bilgi verildiğini hatırlamıyorum. Son zamanlarda Dışişleri Bakanlığı vasıtasıyla Bekir Sami Bey'den bu nüshayı istettimse de, bakanlığa gönderdiği bir mektupta o zaman bu nüsha tercümelerinin bana gösterildiğini, gerek aslının gerek tercümelerinin Dışişleri Bakanlığı'ndan ayrılırken ilgili dosyada bırakıldığını bildirmiştir. Dosyalarda bu belge bulunamamıştır. Dışişleri Bakanlığı'nda da hiç kimsenin bu belge metni hakkında bilgisi yoktur. Ben de arz ettiğim gibi hiçbir vakit haberdar edildiğimi hatırlamıyorum.
Efendiler, Bekir Sami Bey ile Fransız Başbakanı Monsieur Briand arasında da 11 Mart 1921 tarihli bir sözleşme imza edilmiştir. Bu sözleşmeye göre Fransa ile milli hükümet arasındaki düşmanlığa son verilecek, Fransızlar silahlı çetelere, biz de mücahitlerimize silahlarını bıraktıracağız. Zabıta kuvvetlerimize Fransız subayları alınacak. Fransızlar tarafından kurulacak zabıta kuvvetleri olduğu gibi kalacak. Fransa'nın boşaltacağı yerlerle Elazığ, Diyarbakır ve Sivas illerinin ekonomik gelişmesi için yapılacak teşebbüslerde üstünlük hakkı ve Ergani madenlerini işletme imtiyazı da Fransızlara verilecek ve benzeri. Hükümetimizce bu sözleşmenin de kabul edilmemesinin sebeplerini sıralamaya gerek yoktur sanırım. Bekir Sami Bey, İtalya Dışişleri Bakanı bulunan Kont Sforza ile de 12 Mart 1921'de bir sözleşme imzalamış. Bu sözleşme gereğince İtalya'nın konferans sırasında İzmir ve Trakya'nın bize verilmesi konusundaki isteklerimizi desteklemesine karşılık biz de İtalyan devletine Antalya, Burdur, Muğla, Isparta sancaklarıyla Afyonkarahisar, Kütahya, Aydın ve Konya sancaklarını sonradan tayin edilecek kısımlarında ekonomik teşebbüsler için üstünlük hakkı tanıyacaktık. Bundan başka bu bölgelerde Türk hükümeti veya Türk sermayesi tarafından yapılamayacak olan ekonomik işlerin İtalyan sermayesine verilmesi ve Ereğli madenlerinin bir İtalyan-Türk şirketine devri kabul edilmekteydi. Elbette bu sözleşmede hükümetimizce redden başka bir işlem göremezdi. Efendiler, İtilaf devletlerinin Londra'ya barış yapmak için gönderdiğimiz delegeler heyetimiz başkanı Bekir Sami Bey'e imza ettirdikleri sözleşmelerdeki maddelerin Sevr projesinden sonra aralarında imzaladıkları Üçlü Anlaşma adı verilen ve Anadolu'yu nüfuz bölgelerine ayıran bir anlaşmayı milli hükümetimize başka adlar altında kabul ettirme maksadına dayandığı açıktır. İtilaf devletlerinin politikacıları bu maksatlarını Bekir Sami Bey'e kabul ettirmeyi de başarmışlardır. Bekir Sami Bey'i Londra'da konferans görüşmelerinden çok teker teker yapılan konuşmalarla oyalamaya çalıştıkları anlaşılıyor. Milli hükümetin bağlı bulunduğu prensiplerle bu prensiplere bağlı bir Dışişleri Bakanlığı'nın tuttuğu yol arasındaki uyuşmazlığı açıklamak maalesef mümkün değildir. Bekir Sami Bey bu anlaşmalarla Ankara'ya döndüğü zaman tutumunun fevkalade dikkatimi çekmiş ve hayretimi uyandırmış olduğunu itiraf etmeliyim. Bekir Sami Bey, imzalamış olduğu sözleşmelerdeki şartların memleketin yüksek menfaatlerine uygun olduğu kanaatini belirtiyor, bu kanaatini mecliste bile savunup ispat edebileceğini iddia ediyordu. Kanaatinde isabet, iddiasında mantık olmadığına şüphe yoktu.
Görüşlerinin mecliste benimsenemeyeceği bir yana, Dışişleri Bakanlığı'ndan düşürüleceği de muhakkaktı. Fakat meclisi, siyasi meselelerin görüşme ve tartışmalarına boğmayı o günlerin şartlarına uygun görmediğimden, Bekir Sami Bey'e görüşlerindeki isabetsizliği bizzat açıklayarak Dışişleri Bakanlığı'ndan çekilmesini teklif ettim. Bekir Sami Bey bu teklifimi kabul ederek istifasını verdi. Ancak Bekir Sami Bey, Delegeler Heyeti Başkanlığı göreviyle Avrupa'daki gezisi sırasında yaptığı çeşitli temasların kendisine bıraktığı intibalara dayanarak, İtilaf devletleriyle kendi prensiplerimize uygun olarak anlaşma imkanı bulunduğu görüşünde direniyordu. Kendisinin bu anlaşmaları gerçekleştirme yolunda yardımcı olabileceğini ileri sürüyordu. Bunun üzerine kendisine şu özel mektubu yazdım.
Amasya Milletvekili Bekir Sami Beyefendi. 19.5.1921. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin şimdiye kadar çeşitli vesile ve vasıtalarla bütün dünyaya ilan edilmiş olan prensipleri yüksek malumunuz olup bu prensiplerin ana çizgileri şu kısa cümleyle ifade edilebilir. Bilinen milli sınırlarımız içinde memleketimizin bütünlüğünü ve milletin bağımsızlığını tam olarak sağlamak. Delegeler Heyeti Başkanlığı göreviyle yaptığınız son gezi ve temaslarınızın sizde bıraktığı etki ve intibalara göre, İtilaf hükümetlerinin ortaya koyduğumuz prensipleri bozmadan memleketimizle anlaşmaya eğilimli oldukları görüşünde bulunduğunuz anlaşılıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi, İtilaf devletlerinin bu eğilimlerini doğrulayacak ciddi ve samimi belirti ve sonuçları henüz görememektedir. Bu konudaki tahminlerinizin doğru çıkmasına imkan verecek bir ortam bulabildiğiniz takdirde, bu sonucun Türkiye Büyük Millet Meclisi ve hükümeti tarafından memnuniyetle kabul edilebileceğine inanmanızı isterim efendim. Mustafa Kemal.
Bekir Sami Bey bundan sonra tekrar Avrupa'ya gitti. Bu gidişinin de bir yararı olmadı. Yalnız Ankara'da Monsieur Franklin Bouillon'a yaptığı görüşmelerin Bekir Sami Bey'in Paris'teki bazı teşebbüsleri yüzünden güçlüğe uğradığının anlaşılması üzerine hükümetçe Bekir Sami Bey'in resmi bir görevi olmadığının duyurulması zaruri görülmüştür. Bekir Sami Bey, ikinci defa Avrupa'da bulunduğu sırada bana bazı hususları bildirdiği gibi dönüşünde de bir rapor vermişti. Gerek bildirmiş olduğu hususlarda, gerek raporunda yer alan bazı düşünceler ne yazık ki Bekir Sami Bey'in Türk milletinin gerçekleştirmeye çalıştığımız amaç ve ülküsünü tam olarak kavramış ve o çerçeve içinde hareket etmekte olduğundan şüphe ettirmeyecek ve tereddüde düşürmeyecek nitelikte değildi. Bekir Sami Bey, Avrupa temaslarının üzerinde bıraktığı etki ve intibalara göre görüş ileri sürüyordu. 12 Ağustos 1921 tarihli bir şifreli telgrafında bizim politikamızı eleştirdikten sonra diyordu ki,
Daha fırsat eldeyken akıllıca bir siyaset takip etmek, memleketi sürüklendiği büyük çıkmazdan kurtarabilir. Olaylar bir bütün olarak incelenerek memleketi selamete çıkaracak bir tutumu benimsemek şarttır. Aksi takdirde tarih ve millet karşısında hiçbirimiz sorumluluktan kurtulamayız. Milletin mutluluğu ve Müslümanlığın selameti adına isabetli bir tutumun benimsenmesini ve bir an önce bildirilmesini rica ederim.